Radyo oyunu Kırmızı Bir Mercan. Yapım Ankara Özel Tevfik Fikret Anadolu Lisesi. Yazan Nazlı Eray. Yöneten Sevda Arslan. Ses ve efekt Hakan Öztürk. Afiş Ada Kırmızı. Oynayanlar: Ziver Yankı Baykan, Ulvi Kerem İlker Ayvacı, Meryem Rüya Erdemir, Hatime Bensu Bükülmez, Deniz Kızı Ada Kırmızı, Garson Ömer Kunter Şahin.
Hadi kayınço, şerefe kaldıralım.
Şerefe Ziverciğim. Hanımlar şerefinize.
Ben de gazozumu kaldırıyorum.
Hatime kesinlikle rakı içmez.
Ay burası ne güzelmiş. Deniz neredeyse ayaklarımıza değiyor. Şu suların şıpırtısına hasret kalmışım.
Mezeleri, soğukları getireyim efendim. Sıcak ne istersiniz? Trança şiş yaptırayım. Barbun var.
Ee, başka ne var? Şöyle büyük bir balık olsun. Lezzetli, taze, hepimiz paylaşırız.
Birazdan ay çıkacak. Bakın bakın, uzakta balıkçı tekneleri görünüyor.
Gece balığa çıkmışlar. Lüksembalarını yakarlar az sonra.
Ne güzel. Denizin üstünde ateş böcekleri gibi. Ağlarını çekerler şimdi.
Ayol iyi ki geldik. Kaç aydır bir yerlere çıkmadık. Evde bunalıyor insan. Vallahi tiyatroya gitmiş gibi oldum. Aynı tuhaf. Bulutların ardından çıkan ay, önümüzde uzanan bu lacivert deniz, balıkçı tekneleri.
Rakı koyuyorum Ziver.
Alırım canım, sen de doldur.
Efendim, sizlere çok özel bir balık yaptırıyorum. Balıkçılar tekneden yeni getirdiler. Çok taze, büyük bir balık. Orkinos galiba.
Tamam, getir.
Oo, bizim balık geliyor.
Aman kocaman bir şey bu. Kuyruğu tepsiden dışarıya taşıyor ayol.
Ay çok acıkmışım. Deniz havası insanın iştahını açıyor.
Buyurun efendim. Afiyet olsun. İşte balığınız. Kendi elimle hazırladım.
Oo, çok güzel bir balığa benziyor. Hiç bu kadar irisini görmemiştim.
İnşallah lezzetlidir.
Aman tanrım. Bu balık değil. Bir deniz kızı bu. Nedenli güzel. Düş görür gibiyim. Tepsiye yanlamasına yatmış, simsiyah saçları göğüslerini, omuzlarını örtüyor. Ela gözlü, bana göz kırpıyor, gülümsüyor işveli işveli.
Hadi Ulvi, servisi sen yap.
Bir tek ben mi görüyorum bu eşsiz güzellikteki deniz kızını? Ne tuhaf. Ulvi, kayık tabanda ne görüyorsun?
Koskocaman lop etli bir balık görüyorum.
Ulvi iyi bak, iyice bak. Balık değil, deniz kızı bu. Şimdiye değin gördüğüm en güzel yaratık. Gözlerini süzüyor, İyi bak Allah aşkına.
Yahu Ziver, içkiliyim biraz seçemiyorum. Deniz kızı mı dedin?
Hem de ne deniz kızı. Aman bunu kurtaralım. Bizimkiler bunu yer bitirirler, kılçıkları kalır. Ne yapsak acaba?
Ayol ne bekliyorsunuz? Balık soğuyacak. Hadi Ulvi, servisi yapsana.
Açlıktan öleceğiz. Aa, Ziver, ne oldu sana? Tabağa baka kaldın. Gözün daldı. Misafir getireceksin.
Ziver birden içtin rakıyı. İşte yine tuttu rakı. Kırk kere söylüyorum aç karnına içme diye.
Bir şeyim yok benim. İyiyim.
Ziver, ben de görür gibi oluyorum bu deniz kızını. Ne yapabiliriz? Kafam çalışmıyor.
Ayol bizimkilere de bir şey oldu. Balığa bakıp duruyorlar. Hadi verin şu bıçağı bana da servisi yapayım bari.
Beni parçalayacaklar. Kurtarın beni, denizden yeni çıktım. Dünyayı görüyorum. Ayı, yıldızları, gökyüzünü.
Adın ne senin? Ne kadar güzelsin. Ah bir bilsen ne kadar güzelsin. Sana bir ayna tutmak istiyorum. Saçlarını, renk değiştiren gözlerini, upuzun kirpiklerini, yanaklarındaki gamzeleri görmelisin.
Sahi o denli güzel miyim?
Çok içti Ziver. İşte yine saçmalamaya başladı. Balık soğuyor, yazık oluyor, bıçağı bulamıyorum.
Hmm, ben orta tarafından isterim. Şu lopetli kısımlarından. Pulları da amma parlıyor, mücevher gibi.
A, durun biraz, kıtlıktan mı çıktınız ya?
Aa, bunlara ne oldu böyle? Rakı ile iyot çarptı galiba.
Korkma, seni kurtaracağım. Birlikte gideceğiz buradan. Şu bizim karılara bak, senin yanında ne sönük kaldılar. Fermalı saçlar, dişlere bulaşmış ruj, dır dır konuşuyorlar. Adın ne senin güzelim?
Düş.
Düş. Benim düşüm.
İyi misin Ziver? Zaman kazanmaya çalışıyorum. Bıçağı sakladım.
Ulvi, hayatımın kadınını buldum. Ben bunu alıp gidiyorum, elveda kardeşim. Sen bizimkilere ne yaparsan yap.
A- aman Ziver, nereye gidiyorsun? Dur, yavaş ol.
Şimdiye kadar boşuna yaşamışım. Şu anda onu anladım. Boşuna bir yaşam. İşten eve, evden işe. Karın tencerede durmuş eski bir yemek gibi. Heyecansız. Ben gidiyorum. Aradığımı buldum.
Açlıktan öldürdünüz. Ay hep bir tatsızlık çıkar bu rakı sofrasında nedense. Oysa her şey ne güzeldi.
Sarhoş oldu sarhoş. Bir soda isteyelim, açılır.
Seninle dünyanın öbür ucuna değin gitmeye hazırım. Nikah da kıyarım. İstediğin her şeyi alırım sana. Boynuna takılar, kollarına bilezikler, parmaklarına yüzükler. Üşüme diye sırtına kürk de yaptırırım.
Sahi mi? Gerçek mi bu söylediklerin? Ne güzel, her şey ne güzel.
Güzellerin şansı açık olur. Hadi Ulvi, ben gidiyorum.
A balığı kollarına aldı ve kumsalda koşmaya başladı. Uzaklaşıyor, uzaklaşıyor. Ne tuhaf. Ay ışığına, denizdeki yakamozlara karışıyor sanki. Artık göremiyorum onu. Ziver sanki lacivert denizin ve yıldızlı gökyüzünün bir parçası oldu. Uçar gibi gitti.
Hiç böyle sarhoş olmamıştı daha önce. Balığı da alıp kaçtı. <sighs> Sarhoşluk işte.
Ayol başımıza bu da mı gelecekti? Garsona rezil olacağız.
A, durun durun. Açılınca döner o. Başka balık ısmarlayalım. Yemeğe devam edelim. Garson, garson, bakar mısın?
Buyurun efendim. Beğenmediniz mi balığı? Aa, balık bitmiş.
A, evet evet, bitti. Sen bize biraz çupra ızgara falan getir.
Hay hay efendim. Hemen hazırlatıyorum.
Salataya ekmek balan bari.
Hmm, şu kırmızı turplar pek lezzetli.
Göremiyorum artık onu. Ziver, denizle dalgaların birleştiği bir yerde olmalı. Ama, ama artık bizim uzamımızdan çıktı o. Başka yerlerde. Ne güzel. İnsan kaç kez yaşayabilir böyle bir şeyi? Deniz kızını gördü, görebildi. İşte onun için şimdi hayallerin sınırında bambaşka bir yerde o.
Çok mutluyum. Yaşamımda ilk kez çok mutluyum. Değişik bir kapı açtın bana. Bu yaşıma değin hep bir duvara bakmışım. Ne olduğunu bilmeden, düşünmeden.
Dikkat et, yosunlardan ayağın kaymasın.
Bak, şu parlayan şeyleri görüyor musun? Denizin ışıkları onlar. Yakamozlar.
Şimdiye değin hiç görmediğim şeyleri görüyorum. İçimdeki duyguları kimse anlayamaz. Ne olacak? Anlamasın kimse. Uzakta balıkçı tekneleri ışıklarını yaktılar, kumlara uzandım, sana sarılıyorum. Ne güzelsin. Kente de götüreceğim seni. Atlas'tan yorganlı, kırlentli bir yatağın üstüne koyacağım.
Peki, nasıl istersen. Seninle geleceğim.
Aman ayılınca döner gelir. Eh, birer sigara yakalım.
Tamam, yakalım.
Buyurun, buyurun hanımlar. Şu paketten yakın. Ziver, orada. Bir yakamoz şimdi o. Bir kum parçası. Ya da kırmızı bir mercan. Biliyorum, biliyorum. Kırmızı bir mercan. Ziver kırmızı bir mercan.